Arkadaşlar merhaba. Bugün e, arkadaşlar video çekeceğiz.
Evet, Ozan'la ben varım arkadaşlar. Başladık.
Şimdi arkadaşlar Ozan hareket et. Abi düşman.
Evet.
Arkadaşlar bir düşman yok ettim ve arkadaşlar büyük kutu açıyorum. Ma- bu maçtan sonra büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Video esnasında bir şey çıkarsa gerçekten çok olurum.
Tamam, şöyle. Oraya gitmeyin abi, oraya gitmeyin dedim ben size.
Ha, zaten
Çok çok fazla şey.
Oğlum bu maçı kaybedeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de bu maçı kaybedirsek belki şey yapamayız. Yani büyük kutu açamayız. Sadece iki jeton gerek, iki sıfır jeton falan verebilir. Oğlum ya Funk neden kaçıyor? Abi Funk çok kurnaz.
Yok ya, şu evi alırsak zaten bir elmas kaybediyorlar. Banka alırsak dokuz elmas, hatta on elmas birden kaybedecekler.
Yok. Yapamadık.
Al al al.
Arkadaşlar inşallah iki e, jeton verir. Ve on jeton verdi arkadaşlar ve büyük kutu.
Al.
Bakalım ne çıkacak.
Yok abi, ben karaktere değişim.
Kapattım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar maalesef.
O zaman ben şeyi aldım.
Aa, ben de
Ben arkadaşlar ben sezon sonra büyük kutu açıyorum.
Abi.
Bakalım ne çıkacak.
kanka hadi ben seçiyorum fa- e, şeyi belleği.
Ne? Arkadaşlar. Bekleyin. Hemen bir şey yapıp döneceğiz. Arkadaşlar Ozan ve Batuhan aramızdan ayrıldı. Arkadaşlar çünkü tekli hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kuzenlerimle Brawl Stars videosunun devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin destekleriniz çok önemli. Arkadaşlar şimdi maça girelim. Zaten maçtaydık. Benim de aklım neredeyse.
Evet. Çok güzel.
That's why they call me the Golden Arm.
Arkadaşlar maçımızı kaybettik. Hmm. Burada arkadaşlar kulüp liginde seksen bir kupayız gerçekten. Hak ediyoruz. Kuzenim, bu benim kuzenim menüde. Zahir, Caner gibi kişiler. Neyse. Ve hazırı verdik. Bakalım hasar verme görevini bitirebilecek miyiz?
My fizzle is ready to sizzle.
Allah.
See, the Gold Arm Gang
Arkadaşlar çok ilginç oldu. Orada bazı göremedim.
My fizzle is ready to sizzle.
Neyse. Arkadaşlar bir de şu e, Ozan'la yaptığımız videoyu da ya, e, kuzenim kuzenimle bir video video demiştim ya, bir miydi neydi? Arkadaşlar e, işte o videoyu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel. Ve şöyle yaptım. Şimdi üç menzilde şurayı bitirdik. Allah. Yakınlarda ebe var. Neredesin ebe? Çık. He, ben üstünüm sizden. Allah. Yani herkes e, şey mi olmak zorunda kromatik? Ben kromatiğim. Janet kromatik. <coughs> Lola kromatik. Oğlum alın. Kendi tuzağınıza kendini düşüreceğim ben size. Oğlum gel, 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 gel. Gel. Oğlum gel. Gel, gel, gel.
İşte böyle gidersin. Hihi. Orada Piper zavallı cık duruyor. Alayım. İki, ben bunu iki vuruşta alırım diye tahmin ediyorum. Ya da bir tek atarım.
Oh, so you think you're tough, huh?
Yok, iki vuruşmuş, evet. İki vuruş. Ve arkadaşlar yıldız puanı kazandık ve görevimizi bitirdik.
My fizzle is ready to sizzle.
Arkadaşlar başka bitirebileceğimiz arkadaşlarla bitirme görevimiz var. Evet arkadaşlar. Şimdi birisini arayalım. Bekle, sen gel Ozan. Maçta mısın? Maçta mısın? Yok, menüdesin. Yok. Çevrim dışı oldu galiba. Neyle, neyse şuradan oyuncu arayalım. Yetenekli bir oyuncu gelip inşallah şey yapar. Heh. Oo, çok iyi.
First we shoot, and then we loot.
Ya nasıl benim takım? O Meg.
Now, come on, let me show you how it's done.
Ama benim de Meg'im var. Crow. Crow seçmemi istedi. Onu kırmamak için seçtim. Ve maça girdi be. Arkadaşlar artık mega kutuyu kesin açıyoruz. İnşallah bir şey çıkar. Neyse. Crow oynamayalı çok uzun bir zaman oldu. Ama şöyle oynayalım. Çok zehirliyor. Arkadaşlar zehirleyici bir karakter. Crow. Ateş ettim mi onun zehirinden kaçamazsınız. İstediğiniz kadar uğraşın, kaçamıyorsunuz. Oğlum sizi bir zehirlersem. Oğlum alın. Yok arkadaş. Aa, evet evet. Sen hoşça kal. Evet, hoşça kal. Evet, sen de eklendin. Artık yedi kişiye. O bayağı kişi var. Kendimi rahatsız etmemeye alayım. Arkadaşlar şimdi açtık. iki. Aga be.